Sadakatle başlayan her şey ihanetle biter.
Sene iki bin beş, Haziran ayı, Ö S Y M Genel Müdürlüğü'nde. Henüz hazırlık sınıfı öğrencisi olan Gokhan Özkan, Ö S Y M Genel Başkanı ile yoğun bir toplantı halinde. Konu Özgür Gündüz. Yaptığı bütün tercihler ne olursa olsun kazanacağı tek bir fakülte olacak. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi. İşte bu fakülte dünün, bugünün ve yarın hesapların sorulacağı bir yer haline dönüşecek.
Efendim, Özgür Gündüz'ün M S N, Facebook, kredi kartları, kasa, okuldaki dolabı, her şeyinin şifresini ele geçirdik. Artık bizden habersiz hiçbir şey yapamayacak.
Gokhan, Özgür'ü dahiliye asistan olarak alalım. Kontrol etmesi daha kolay olur.
Vespa adı altında Özgür'ün geleceğini şekillendirmek için düzenlediğimiz toplantıya yüksek düzey insanlar geliyor. Güvenliği nasıl sağlayacağız?
Özgür'ü bitirmek için her şeyi yapmaya hazırım.
Bütün işleri bozulan Özgür, yalnız kaldıkça ona asıl darbeyi vuranlara daha sıkı sarılmaya başladı. Arkadaşım, kardeşim dediği insanlar artık amaçlarına bir adım daha yaklaşmışlardı.
Gün geçtikçe bir adım daha içimizde Özgür. Kaybolup gitmesinden korkuyoruz efendim.
Hayatın kuralı bu Özgür.
Ne kadar uzağa gidersen git,
başladığın yere dönersin sonunda.
Ne kadar değişirsen değiş,
nerede mutlu olduysan
hep oraya çevirirsin kafanı.
Ne kadar terbiye etsen de
susturamazsın içindeki canavarı Özgür.
Nereye gidersen git yeğenim.
Şunu unutma.
Herkes
gün olur, evine döner.
Gokhan Bey, günlük raporu vermek için aramıştım. Özgür Bey'in durumu pek iç açıcı değil. Sürekli pasiflora içiyor. Kendisine zarar vermesinden korkuyoruz.
Adnan Bey, acil bir durum gelişti. Onun için rahatsız ediyorum. Özgür Bey bütün banka hesaplarını kapattı. Banka kasasındaki değerli eşyalarını da aldı. Sanırım kaçmayı planlıyor.
Alo, Adnan. Adnan, duyuyor musun? Çabuk gel buraya. Özgür depoyu bastı. Çabuk gel buraya diyorum. Yaralıyım. Lanet olsun.
Dayanmaya çalış Gokhan. Hemen geliyorum. Dayan kardeşim, yoldayım.